Herkese merhabalar. Ara tatilde ne yapıyoruz Tonguç'um?
Dinleniyoruz öğretmenim.
Çok güzel söyledin. Dinleniyoruz ama sadece dinlenmek yetmez. Aynı zamanda tatilimizi verimli bir şekilde geçirmek için kitap okumamız, aktiviteler yapmamız ve programlı bir şekilde genel bir tekrar yapmamız gerekiyor. Bunun için de sana çok güzel bir sürprizimiz var.
Nedir öğretmenim?
Nedir diyorsun, hemen söyleyelim. Ara tatilde sıfırdan tüm dersler kampımız geliyor. Yani sadece 3. sınıf kanalımıza özel sizler için mükemmel bir kamp hazırladık. Bu kampta sıfırdan tüm derslerimizi şu ana kadar öğrendiğimiz kısmına kadar, yani ara tatile kadar kısmı çok güzel bir şekilde tekrar edeceğiz.
Hangi dersler var öğretmenim?
Hangi dersler var söyleyeyim. Matematik, Türkçe, fen ve hayat bilgisiyle alakalı soru çözerek konularımızı güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Ama istersen gel ara tatilimizi nasıl değerlendirebiliriz? Önce onu bir konuşalım. Birincisi, bazı konularda eksik olabiliriz. Bu çok normal bir şey. Eksik konularımızı belirlememiz lazım. Ve program yapmamız lazım.
Nasıl yapacağız öğretmenim?
Nasıl yapacağım diyorsun? Bizler senin için zaten atak programımız, yani sıfırdan tüm dersler kampımızı hazırladık.
Atak ne demek öğretmenim?
Atak şu demek, ara tatil kampı demek. Ara tatil kampında pazartesi, salı, çarşamba, perşembe süper bir şekilde matematik soru çözümleri, Türkçe soru çözümleri, fen soru çözümleri ve hayat bilgisi soru çözümleriyle çok güzel bir konu tekrar yapmış olacağız. Burada tabii ki 0'dan 3'e tüm dersler konu anlatımı soru bankamızdan faydalanacağız. Biliyorsun solda konu, sağda soru. Solda konu, sağda soru. Solda konu, sağda soru yöntemiyle konuları küçük küçük lokmalar halinde sana öğreten bu kitap gerçekten bu kampta da bizim en büyük yardımcımız olacak. Türkçe'de, matematikte, fende ve hayat bilgisinde harika bir tekrar yapacağız.
Kitabı sene boyu kullanabilir miyim öğretmenim?
Evet, bu kitabı sadece bu kampta değil, bütün sene boyunca kullanabilirsin. Yani birinci dönem konularında, ikinci dönem konularında kapsıyor. Biz bu kitabı bu kampımızda da kullanacağız. Bu kitabımızın kampa kadar kısmından faydalanacağız. Ama bu kitabı tabii ki sen söylediğin gibi tüm sene boyunca da faydalanabilirsin Tonguç evladım benim. Şimdi bu kampımızda genel tekrar çok çok önemli. Çünkü tekrar ettiğimiz zaman bilgiler aklımıza daha iyi kalıyor. Ve tabii ki en çok yapmamız gereken şeylerden bir tanesi nedir? Kitap okuma. Kitap okuduğumuzda Türkçe sözcük dağarcığımız, dikkat yeteneğimiz, hayal kurma yeteneğimiz gelişiyor. Dolayısıyla ne kadar çok kitap okursak bizim için o kadar faydalı.
Kitap okumayı çok seviyorum.
Kitap okumayı sevmen çok güzel bir şey Tonguç'um. Çünkü kitap okuyan öğrenciler ileriki sınıflarda derslerinde çok başarılı oluyorlar. Sizlere de arkadaşlar kitap okumayı çok çok tavsiye ediyorum. Ve tabii ki bu bir tatil olduğu için bol bol sosyal aktivitelerde bulunmak, arkadaşlarımızla buluşmak, dışarıya çıkmak, onlarla beraber oyunlar oynamak. Bunlar çok çok değerli. Büyüklerimize ziyaret edebiliriz. Yani sosyal aktiviteler harikasın.
Sinemaya gidiyorum ben öğretmenim.
Mesela bak sinemaya gidebilirsin, çok güzel. Buna benzer aktivitelerde bulunmak bizler için çok çok güzel olacaktır. O zaman ara tatil kampımızda, sıfırdan tüm dersler kampımızda 0'dan 3'e kitabımızı Tonguç mağaza linkinden alıp mükemmel bir şekilde kampımıza katılman için sizleri ve Tonguç'u bekliyoruz. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar.